Bensiz yaparsın ama sabah kahven olmadan yapamazsın biliyorum. Not. Akşam da gelmezsen yeni sevgili bulacağım kendime.
Zor zamanlar haber vermez gelirken. Kapı arkasında sinsice bekler namert. Her daim hazır. Her daim eli kulağında. Kimseyi dinlemez zor zamanlar. Durdurak bilmez. En beklemeyeni vuracak çünkü. Kuralı bu. Ama en günahsızı değil. Bekle Sait. Sirenler senin için de çalacak yakında. Bekle.
İmzalar tamam. Yapılacaklar listesini de attım sana.
Hı hı.
Acelem var şimdi. Ali Bey ararsa o cinayet davasından haber ver bana.
Hı hı. Tamam Ecevit Bey.
Olabiliyor mu bizim de bir lafımız?
Ayıpsın patron. Emret. Çıkabilirsiniz.
Deme şu lafı. Bak itiraz yok. Akşama seninle bir şeyler içiyoruz, tamam mı?
Allah Allah. Ne zaman verdim o sözü?
Ecevit. Bak bir sen de çok üzülüyor. Buluşalım, anlatırsın ne oluyor ne bitiyor. Sen saklamazsın bizden bir şey. Hı?
Tamam. Bakarız.
Beyefendi randevu olmadan almıyoruz.
Tamam o zaman şimdi bir randevu alalım, sonra da Ecevit Beyefendi'yi bir görelim.
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Ya lütfen İbrahim Bey geldi der misiniz?
Beyefendiyle gerek yok ya. Arkadaşımı görmeye geldim. Burası onun iş yeri, geleceğim, göreceğim, bu kadar.
Benim yapabileceğim bir şey yok.
Allah Allah! Niye bunu yapıyorsunuz? Ne yapalım? Arıza mı çıkaralım illa? Biz niye manzara yapıyoruz burada? Siz niye bizi alçıya alıyorsunuz?
Nasıl?
Nasıl?
Alçı.
Hayır tamam. Buyurun. Kime bakmıştınız?
Ecevit Beyefendi'ye bakmıştık canım.
Kimsiniz?
Sen kimsiniz asıl?
Ben Ecevit'in en yakın arkadaşıyım.
Allah Allah. Ecevit'in en yakın arkadaşı benim anam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben ne oluyorum burada? Ecevit'in en yakın arkadaşı benim. İbrahim Bey. He?
Sermet sonra görüşürüz. Hadi çocuklar.
Sermet sonra görüşürüz. Yalnız son iki lafım var.
Sarı.
Ya oğlum sana bunu atarım ha.
Kimdi o dallama?
Oğlum herkesin gözü üstümde. Tuttuğunuz iş yerime geliyorsunuz.
Bak bir de diyor ki Ecevit'in en yakın arkadaşı benim. Bak bak.
Ben ne diyorum?
Ya abi belki telefonu dinliyorlardır diye aramadık. Biz de gelelim bari dedik.
Gelmeyin.
Niye? Utanıyor musun arkadaşlarından?
Ne alakası var? Birlikte görünmeyelim diye.
Bir de dayılanıyor keltoş. Yok ya dönelim ben onun ağzını yüzünü bir kırayım. Sonra, ya bir kesme lafımı.
Vallahi yapar.
Bilal! Bilmiyor muyum ben niye yapıyorsun? Başka çaremiz yok. Gireceğiz o hapishaneye. İrfan uyanmadan halletmemiz lazım şu Sait'i.